Baba baba.
Ercan eskiden puan vardı değil mi?
Evet, Cebrail'e bak bak.
Ercan çevirsene işte, ne tutuyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Çevir. Olmaz olmaz. Bir de. He tamam evet. Evet.
Bir şey söyleyecekti ya.
Evet.
Ya adam bir şey söyleyecek.
2-2 abi. Ercan 2-2.
Adam bir şey söyleyecekti ya.
2-2.
Kameraları görünce
Şu anda diyor open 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 open.
Hani kamera nerede? Yapma böyle işler ya.
Open. Aç abi, sol kolunu aç.
hop.
Cebrail sol kolunu aç abi.
Etkileyici olmuş bu ya.
Şu anda durum 2-2. Ey aslanım benim. Çevir de görsün Ercan. Göster çırpmanın gücünü.
Ya kameraları görünce Cebrail kamera.
<laughs> Şş, çıkma. Çıkma, ihtar puan geliyor bak, çıkma. Evet. Şimdi geldi Ercan. Ercan şimdi geldi. Hemen çevir ama altta kalma.
Ama bu açılmıyor.
Open. Ya daha iyi kolunu almışsın, ne güzel. Durum 2-2 Ercan. Alırsan 2 puan bitiyor maç. Hadi.
Ben alırım da. Ayaklarını kaldır.
Evet Ercan AYYILDIZ, Cebrail Karakaş mıydı Karakuş mu? Bugün 27 Mayıs 2000. Evet çevir. İşte 2 puan. 4-2. Çık oradan Ercan. Ercan çık. Çık. Çık oradan. <laughs> Vallahi 2 daha vereceğim ha. Çık. <laughs> Bir dakika maç bitti. Maç bitti.
Yok bence kameranın pili bitti.
Süre bitti. Süre bitti.
Ya biz maç yapmadık, biz zorla maçı çevirdi var ya.
4-2, 4-2 oldu.
Hocam var ya.
Evet değerli güreş izleyicileri. Bugün Sarıyer Mersinli Ahmet Kamp testlerindeyiz. Veteranlar Dünya ikincisi Ercan AYYILDIZ.
Hocam yine canlı yayın.
Veteranlar Dünya üçüncüsü Sarıyer İlçe Spor Müdürümüz Cebrail Karakaş.
Yok. Finali var kaç tane? Ercan abinin kaç tane finali var ya?
İkinci devre başlayacak. Bakmayın böyle tokalaştıklarına.
Yok ya ne ikisi? Koşudan sonra.
Ne oldu şimdi de?
Koşudan geliyoruz yeter.
Bizi patlatma.
Ercan Bey bu şampiyonluk gelecek mi?
İşimiz var, gücümüz var.
Cebrail.
Çalışıyoruz.
Gelecek bu sefer hocam maşallah iyi çalışıyor.
İnanıyoruz.
Kuvvetli.
Sen ne yapacaksın? Bronzda kalacak mısın?
Ben bir alt siklete düştüm hocam. Bronzda kaldık.
Şimdi yeni
Hedef final. Final.
altın istemiyorsun.
Allah kısmet ederse. Finali yapacağım. Önceliğimiz final.
Altınsız bu güreş hiçbir şeydir.
Anlamsız doğru. Altınsız bu güreş anlamsız.
Evet, evet.
Altın almayınca yok.
Altın almayınca bu ikincileri kimse almıyor.
İlk müjdeyi sen altın alınca Saadettin abiye vereceğiz biliyorsun.
Ama biraz sanki orada bir şey var.
Yok, biz
Başkan biraz üzülür.
İbo, sen, Engin Özbek. Sanki üzülecekmişsiniz gibi.
ama geçen sene Saadettin abi bilhassa dedi ki bu sefer altın geliyor dedi.
Niye üzülüyorlar biliyor musun? Hocam.
Ama kahroldular ondan sonra. <laughs> Ya.
Hocam niye?
Aman alırsa mahvoluruz diye.
Son anda sordu Saadettin abi.
Son anda sevindiler, alamadım diye.
Dedim ki kazayla dedim yenildi.
Hocam niye üzülecekler biliyor musun?
Olur da Ercan Bey şampiyon olursa güreşi bırakır.
He.
Bir daha onu izleyemeyeceğiz. Ondan üzülürüz. Tek üzüntümüz o olur.
Fakat bütün işi gücü bırakmış masada.
Hepsi beni.
Herkes senin maçını bekledi vallahi.
Yapacağız hocam, yapacağız.
Bu sefer işi bitireceğim diyorsun.
Nasip kısmet. Ben bu işi hayatta gençlerimize, insanlara örnek olsun diye yapıyorum. Tabii şampiyon olmak da istiyorum. Gerçeğini söylemek gerekirse. 5 tane üçüncülük, 3 tane ikincilik var. Bir şampiyonlukla taçlandırıp inşallah bitirelim diyoruz.
Yayını burada kesiyoruz. Veteranlar 2024 Dünya Şampiyonası'nda altın madalya <laughs> ülkeme getireceğim diyor.
İnşallah. Nasip.
Başta Saadettin abi olmak üzere.
Biraz sıkıntılı olacaklar onlar ama bu sefer
Yok. Kesin olacağım diyorsun.
yani diyemem böyle. Bir derin derin işler gene karışabilir bu işin içerisinde, gene son anda yenilebilir.
Evet.
Belli olmaz bu işler hocam.
Evet değerli güreş izleyicileri.
Burada farklı şeyler var.
O kısmını açık bıraktı. Her şey olabilir dedi. Hayırlı günler diliyoruz. Ben Ata Hoca. Sarıyer Mersin Ahmet Kamp Tesislerine selamlar.